Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke Allahümme ve tahiyyetun fiha selam. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda Ebi Lehebin ve tebbe ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Seyasla naran zâte lehebin ve imra'atuhu hammâletel hatab fî cîdihâ hablum min mesed. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyül kerim. Ve gâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem fe inni nezîrun lekum beyne yedey azâbin şedîd. Enne haylen bil vâdi turidu en tuğîra aleykum ekuntum musaddıkiyye. İlâ ahir hadis. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah fîmâ kal ev kemâ kal. Aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak cümlemize rızasına uygun konuşmayı, dinlemeyi, istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Tebbet suresinin anlamını, mealini vermeye çalışıyoruz. Geçen hafta başlamıştık ve kısa bir özet yapmak gerekirse bu sure-i celile Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Mekke-i Mükerreme'de iniyor. 5 ayetten müteşekkil bir sure-i celile. Bu sure-i celilede Ebu Leheb'in helakından, karısının helakından bahsediyor ve hakikatin, imanın önüne geçen, yani insanların inanmasına mani olan ve insanları doğru yoldan sapıtmak isteyen kimselere o gün Ebu Leheb'ti, bugün, yarın, kıyamete kadar bu tehdit bu sure-i Celle'de yapılıyor. Yani bu sure-i Celle Ebu Leheb hakkında inmiş, hanımı hakkında inmiş ama kıyamete kadar bu görevi yapan, yani Ebu Leheb gibi davranan bütün insanları ne yapıyor? Kapsıyor.
Kur'an-ı Kerim'de bu İslam düşmanının adı bir yerde geçiyor. Ebu Leheb. Tabi bunun başka isimleri de var Ebu Leheb'in. Aslında Ebu Leheb'in ismi Abdüluzza. Abdüluzza yani Uzza'nın kulu kölesi anlamında. Burada Ebu Leheb künyesiyle anılıyor. Ona Ebu Leheb şeklinde bir künye takılmış. Aslında Leheb kırmızı, yakın buğday renkli. Ebu Leheb de kıvılcım gibi parlak yüzlü. Demek kıpkırmızı bir yüzü varmış bu kişinin. Tabii bu kişi öyle basit bir kişi değil. Yani bulunduğu toplum açısından, konum açısından Mekke'nin önde gelenlerinden, Peygamberimizin amcası, Abdülmuttalip oğullarından. Dolayısıyla önemli bir şahıs. Aslında Abdüluzza bir putun adı. Bir putla insana, putun adıyla insana çağrılmayacağı için Ebu Leheb lakabıyla bu anılmış. Çok servet sahibi, cimri. Cimri ve çok servet sahibi, zengin bir kimse olarak biliniyor. O kadar zengin ki Bedir Savaşı'na katılmıyor. Bedir Savaşı'na katılmıyor. Birisine para veriyor. Diyor ki benim diyor, hatta bu kişinin ismi de geçiyor kitaplarda. Bedir Savaşı'nda As bin Hişam'ı. Benim senden alacağım var diyor, 4000 dirhem diyor. Ben senden alacağımdan vazgeçiyorum. Sen benim yerime diyor Bedir'e savaşa git. Diğerleri gidiyor ya, önde gelenler gidiyor. Ebu Cehil başta, yani Peygamberimiz orada öldürmek gibi, Müslümanları öldürmek, mağlup etmek için bütün Mekke ahalisi önde gelenleri ne yapmışlar? Birleşmişler. Tabi Bedir'e kadar gelmişler. Ama Ebu Leheb bir yandan zengin ama korkuyor demek ki, korkak bir adam. Diyor ki benim sende 4000 dirhem alacağım var, benim yerime sen git savaşa diyor. Onu vekil gönderiyor. Karısının adı Ümmü Cemil olarak geçiyor. Bu Sure-i Celle'de de odun taşıyan hammal olarak nitelendiriliyor. Yani cehennemde odun mu taşıyacak? Halbuki Kur'an-ı Kerim'de cehennemin yakıtının ve gûduhen nâs vel hicara, yani o cehennemin yakıtının insanlar ve taşlar olduğu ifade ediliyor. Dolayısıyla orada odun taşımayacak ama acaba niye buna bu şekilde böyle bir hitapta bulundu Cenab-ı Hak? Çünkü bu Peygamberimizin geçeceği yollara diken serpen ve hammaletel hatap, odun taşımacılığı mecazi anlamda kullanılıyor. Yani dedikodu yapıyor, onu ona takıyor. Peygamberimizin kapı bir komşusu bu kadın. Yani Ebu Leheb Peygamberimizin amcasının evi, Peygamberimizin evinin karşısında, yakın. Böyle bir komşu, yani üstelik akraba ama hiç boş durmuyor. Ne yapıyor? Peygamberimizin aleyhinde ona laf götürüyor, buna laf götürüyor.
Yani ve bu şekilde insanları birbirine düşürüyor. Nemmam, yani laf getirip götüren, insanları birbirine düşürme özelliği. Onun için odun nasıl ki ileri geri laf taşıyor, mecazi anlamda da cehennemin odunu taşıyacak. Mecazi anlamda. Sonra bu kadın çok zengin bir aile. Ebu Leheb'in zengin olduğunu biraz önce söylemiştim. Boynunda diyor vemratu hammaletel hatab fi cidi hablum min mesed, yani böyle sıkı dokunmuş çok kuvvetli bir ip var boynunda. Öyle olduğu halde odun taşıyacak cehenneme, öyle vasfediliyor. Peki niye? Neden gerdanlıktan bahsediyor? Onun gerdanlığına fici diye diyor. Bak gerdanlığında diyor, boynunda diyor. Bu kadın mücevherattan meydana gelen bir gerdanlık yaptırıyor. Şimdi bugün biliyorsunuz yani altından daha pahalı nesneler var değil mi? Mücevherler, yani çeşitli alyanslar vesaire. Erbabı bilir veya uğraşanlar bilir bunu. Şimdi bu kadın da çok pahalı o günün şartlarına göre bir gerdanlık takıyor altından ve diyor ki bu gerdanlığı diyor Muhammed'in dinini yıkmak için, onu mağlup etmek için harcayacağım diyor. Bak o gün de öyle, bugün de böyle. Kimileri hani Necip Fazıl ne diyor? Oluklar çift, birinden nur akar, öbüründen kir. Ya birisi hakka yardım eder, birisi efendim cami yaptırır, birisi başka insanların ahlakını bozacak müesseseler yaptırır. Bunlar oluyor. Ola gelen şeyler. Herkesin şakilesi, efendim karakteri farklı. İşte bunlar bu şekilde böyle bir insanlar. Tabi Kur'an-ı Kerim'de bir yerde geçiyor bu Ebu Leheb'in ismi dedik. Bu Ebu Leheb Peygamberimize çok şiddetli bir düşmanlık gösteren bir kimse. Arabistan'da şu vardı. Akrabaların korumasız, akrabaların canı, malı birbirine emanetti. Yani akrabanın canını, namusunu, şerefini korumak o gün bir gelenek halindeydi. Yani demek ki akrabacılık o zaman vardı. Diğer bir husus, Abdülmuttalip oğulları, Haşimoğulları Peygamberimize inanmıyordu. Ama orada öyle bir gelenek vardı ki babası ölen bir çocuk amcasının oğlu sayılıyordu. Yani amcası, akrabaları onu korumak durumundaydı. Yani böyle bir gelenek vardı. Onun için Abdülmuttalip, Haşimoğulları Peygamberimizi canlarından fazla korumaya çalışıyor. Mesela Ebu Talib'i düşününüz değil mi? Amcası ne yapıyor? Onu korumaya çalışıyor, desteklemeye çalışıyor. Onu düşmanların eline vermiyor.
Böyle bir gelenek inanmadıkları halde. Ama Ebu Leheb ne yapıyor? Ebu Leheb bu geleneği tanımıyor. Yeğenini korumak şöyle dursun, önüne çıkıyor. Yalancı diyor. Bunu diyor inanmayın diyor. Çeşitli hakaretler ediyor. Bunları hep Ebu Leheb yapıyor. Yine Ebu Leheb'in bir özelliği daha var. Nübüvvetin 7. senesinde müşrikler Müslümanları sosyal ambargoya tabi tutuyorlar. Ekonomik ambargoya tabi tutuyorlar. Niye? Kıtlıktan, açlıktan ölsünler, çaresiz kalsınlar, dinlerini değiştirsinler, İslam'dan vazgeçsinler. Böyle bir ambargo uyguluyor. Kim uyguluyor? Mekke'nin idari erki. Mekke'nin bürokratları, kodamanları, Ebu Cehil başta olmak üzere. Tabi burada Ebu Talip mahallesinde Peygamberimiz de içinde bulunduğu halde o mahallede sıkışıp kalıyorlar. Çocuklar açlıktan ağaç yaprakları yediği ifade ediliyor. Sonra bu Ebu Leheb, tabi bu Abdülmuttalip oğulları pazara, çarşıya çıkmak istiyor. Dışarıdan yiyecek almaya gelen tüccarlara, ticaret ehline mani oluyor Ebu Leheb. Diyor ki en yüksek fiyatı keseceksiniz. En yüksek fiyatı söyleyeceksiniz. Bunlar bu yüzden alamayacaklar sizin mallarınızı ama ben sizin zararınızı karşılayacağım diyor. Ve nitekim öyle yapıyor. Ne yapıyor? Mekke'ye çıkıyor. Efendim sokaklara, malların satıldığı yerlere dışarıdan gelen ticaret erbabını tehdit ediyor. Buna diyor mal vermeyeceksiniz, bunlara mal satmayacaksınız veya satacaksanız en yüksek fiyat söyleyeceksiniz. Sahibi en yüksek fiyatı nasıl alsınlar? Zaten ambargo altındalar. Ve bu şekilde onlara da diyordu ki gelenlere ben sizin zararınızı karşılayacağım. Yani Ebu Leheb her yönden peygamberimize düşmanlık yapıyordu. Peygamberimize alay alıyordu. Ve Ebu Leheb böyle bir insandı. İşte onun için de Cenab-ı Hak tebbet yeda Ebi Lehebin ve tebbe. Ebu Leheb'in iki eli kurusun. Yani el nedir? Hani şöyle, yani insan birçok işini elleriyle yerine getirir. Burada Cenab-ı Hak elleri zikrederek bütün vücudu zikrediyor. Burada Kur'an'da vardır. Yani yüz zikredilir, bütün vücut kastedilir. Kişinin yüzü. Burada da Ebu Leheb'in iki eli kurusun. Ve tebbe. İki eli değil, kendi de kurudu. Biraz sonra zaten tefsirde zamanımız olursa anlatacağız ama inşallah yetiştiririz. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Ebu Leheb iki eli kurudu, kendisi de kurudu. Yani helak oldu. Cenab-ı Hak ona yani beddua kelimesini kullanıyor. Tebbet yeda. Ebu Leheb'in iki eli kurusun.
Bu şakinin, bu eşkıyanın, bu bedbaht adamın, bu inkarcı adamın iki eli kurusun. Ve tebbe, kendi de kurudu ya. Ama ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Ne ona malı fayda verdi, ne kazancı fayda verdi. Ne çocukları fayda verdi. Seyasla naran zâte lehebin ve emrâtu. Yakında çok alev alev yanan ateş, basit bir ateş değil. Alev alev yanan ateşin içerisine girecek o. Ve emrâtu hammâletel hatab. Karısı da odun hammalı olarak. Biraz önce söyledim, odun hammalı mecazi anlamda dedikodu Müslümanlar birbirine düşürmek için, Müslümanların düşmanını artırmak için ileri geri laf taşıyordu. Onun için burada mecazi anlamda olduğu da ifade edilmiş ama gerçek anlamı da olabilir. Ve emratu hammaletel hatab. Karısı da odun hammalı olarak. Fî cidiha hablum min mesed. Şimdi efendim bunun boynunda da ne var? Bir ipten, yani boynuna bir ip takılmış. Boynunda da ne var? Fî cidiha, boynunda hablum min mesed, sıkı dokunmuş, çok böyle kırılmayan, kopmayan, bugün halat mı diyelim, ne diyelim işte öyle bir ip. Ne yapıyor? Omzunda, boynunda ip, odun hammalı olarak cehennemde o da yerini alacaktır diyor Cenab-ı Hak. Değerli kardeşlerim, bu sure neden inmiş? İniş sebebi ne? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi var, onu okuyacağım inşallah. Ezan da yaklaştı. İbn Abbas diyor ki ve enzir aşiretekel akrabin. Bu ayeti celile Şuara suresinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a en yakın akrabanı inzar et, korkut, uyar ayeti cellesi geliyor. Tabi davetin aşamaları var. Önce gizli davet yapılıyor. Çünkü Müslümanların sayısı az, güvenliği az. Önce gizli davet yapılıyor. Sonra 3 sene gizli davet yapıldığı ifade ediliyor. Yani Peygamberimiz en güvendiği arkadaşlarına, dostlarına, akrabalarına İslam'ı anlatıyor. Kimseye efendim duyurmaksızın, gizliden gizliye. Sonra ve ya eyyühel müddessir ayeti cellesi geliyor. Ey örtüsüne bürünen peygamber, ne yatıyorsun? Kalk, uyar. Artık yatma zamanı değil. Artık görev yapacaksın. Artık İslam'ı alenen anlatacaksın. Ve enzir aşiretekel akrabin ayeti cellesi geliyor. Artık yakın akrabanı Allah'ın azabıyla korkut. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu ayetin hükmü gereği Sefa tepesine çıkıyor. Bir efendim vakit bu ayetin inmesinden sonra Safa tepesine çıkıyor ve Ey Fihir oğulları, ey Adi oğulları. Kureyş'in bütün oymaklarını sayıyor. Yani akrabalarından Abdülmuttalip oğulları, Abdülmenaf oğulları, Fihir oğulları, Adi oğulları. Kendi akrabalarına sesleniyor. Tabii buraya bu sesi işitip de gidemeyenler dahi acaba öteden beri emin dediğimiz bu insan niye hani düşman var gibi böyle bir tehlikeyi haber veriyormuş gibi ya sabah tehlike var, tehlike var. Öyle derlermiş Araplar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da sesleniyor. Buraya gelin, buraya gelin. Ve oraya gidemeyenler de elçi gönderiyor. Neticede Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onlara size diyor şu dağın eteklerinde, vadinin eteklerinde bir suvari birliği var, düşman birliği var, size saldıracak dersem bana inanır mısınız? Aynen şöyle diyorlar bakınız. Biz şu ana kadar senden hiçbir yalan duymadık ki. Eküntüm musattıgiyye. Ben size böyle bir haber versem beni onaylar mısınız? Beni tasdik eder misiniz? Onlar hepsi birden biz şu ana kadar senden böyle bir yalan duymadık diyorlar. Peygamberimiz inni lekum nezirun inni fe inni nezirun leküm beyne yedey azabin şedid. Ben önünüzde gelen şiddetli azaba karşı sizi uyarıyorum diyor. Ve orada efendim tebliğatını, mesajını vermeye çalışıyor. Amcası Ebu Leheb bunu duyar duymaz hakarete başlıyor. Bizi elihâzâ cemaatena, bizi buraya bunun için mi topladın? Yazıklar olsun sana. Bak yeğenine karşı. Yazıklar olsun sana. Bizi buraya bunun için mi çağırdın? Bunun için mi topladın? Hatta yazıklar olsundan da daha öte manası var bunun. Ne manası var? Helak ol, yok ol ey Muhammed. Bizi buraya bunun için mi çağırdın? İşte bunun üzerine ayeti celleler inmeye başlıyor. Tebbet yeda. Sen kime lanet olsun diyorsun? Kime beddua ediyorsun? Kime helak olsun diyorsun? Son peygamber ve Allah-u Teala'nın son kitabını bütün insanlığa duyuracak bir peygambere sen nasıl böyle konuşabilirsin? Allah-u Teala peygamberini ne yapıyor? Bildiriyor. Tebbet yeda Ebi Leheb'in, Ebu Leheb'in iki eli kurusun. Esas lanete, helaka, yıkıma o layıktır. O mahvolsun, o perişan olsun. Kıyamete kadar da Ebu Leheb bu şekilde anılıyor.
Ebu Leheb'in yolunda yürüyenler, hakkı karşısına dikilenler, Peygamberimizin mesajının karşısına, İslam'ın karşısına dikilenler, kıyamete kadar Ebu Leheb'e nasıl burada beddua edilmiş, nasıl helak okunmuş ise kıyamete kadar da Kur'an'a karşı olanlar ve Kur'an'a karşı mücadele edenler bu kapsamdadır değerli kardeşlerim. Allah hepinizden razı olsun. Hepinize derin şükranlarımı sunuyorum. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için. Lillahi Teala'l Fatiha.